Bir kaset çalışmam oldu. Yani Oklahoma Rüzgarı diye mükemmel bir kaset çalışmam oldu. A yüzü B yüzü prodüktörü Çelik oldu. Oklahoma Rüzgarı çıkış yakaladığım parça olarak yani. Bu parçanın biz haklarını alıp promosyon çalışmasına başlamamız vaktinde evin çat bizim gecekondu var Arnavutköy'ün arka tarafında. Orada bir promosyon çalışması yapmaya başlıyorduk. Evin çatısını belediye bastı. Belediye basınca ben de bunların kafaya kiremiti vurdum. Kiremiti bunların kafaya vurmamla evi yıktılar Ayşegül'üm ya. Böyle iğrenç bir insan, bak bizi buradan dinliyorsa bu Cengiz evi hep belediye zabıtası getirmiş. Çocukları önce çocukların odalarından başladılar. Çocuklar cıbıl cıbıl <laughs> böyle affedersin sokaklarda kaldı. Daha sonra Ayşegül'üm evin çatısından ben kiremiti bunların kafaya vuruyorum. Kiremiti kafaya vuruyorum bunların. O sırada bu kiremiti vururken aşağıdan grader bana bir taktı. Grader bana takınca ben evle beraber Ayşegül Hanım yerin dibine. Doğru gözü. Yani promosyon çalışmaları filan yalan. Allah belanı versin senin Cengiz. O grader sana taksın inşallah. Ya gerizekalı. Bak vallahi sorun çıkacak aramızda. Aramızda sorun çıkacak. Yalan mı kız?
Yalan tabii. Beni buraya da kendi oyunlarına alet etmek için getirdin.
Vallahi tövbe.
Yalan, yalan. Sen kendin çağırdın, kendin yapıyorsun. Ne biçim kadınsın sen be?
Vallahi tövbe.
Adama karalamaktan başka bir şeyin yok yani.
Vallahi tövbe.
Promosyon yapmak için getirdin, sen kendin yapıyorsun.
Bak Ayşe. Bana bak. Senin ağzını burnunu kırarım canlı yayında ha. Kılıma.
Ayşegül Hanım burada bütün sırlarını ortaya dökeceğim bu insanı.
Ayşegül Hanım inanmayın buna. Maymun bu maymun.
Hiç de değil maymun.
Evet ilk insan.
Peki gizli aşk yaşadığını söyleyeyim mi, gizli aşk yaşadığını?
Senin sırtında kıl yok mu?
Yok benim sırtımda kıl.
Bütün obuzların sırtın kıl içinde, ilk insansın sen.
Sen kendine mi benzettin aynada, görmüyor musun kendini?
Ayşegül Hanım tam bir hayvandır kendisi. O yüzden konuşmanın manası yok.
Herkes seni de görüyor, beni de görüyor.
Bana bak.
Baktım ne olacak?
Yecücesi.
Sen nesin peki?
Ağzını burnunu kırarım.